Mutlu günler değerli spor severler. Futbol Plus ekranlarındasınız. Galatasaray gündemini konuşacağız. Transferin bitmesine artık çok da uzun bir süre kalmadı. Kiminle konuşacağız Galatasaray gündemini? Takvim Gazetesi Spor Müdürü Onur Özkan'la. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Songül, nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Vallahi başımızı kaldıramıyoruz. Maçlardan, transferden acayip yoğun bir süreç. Bir yandan MHK değişti.
Abi hem maçlar hem transfer.
MHK değişti bir yandan, orası karışık. Federasyon kısmı karışık. Yani acayip yoğun.
MHK'den, yönetimden ne bekliyorsun? Kadın bir artık başkanımız var.
Valla ben yani aslında umutluyum. Yani sosyal medyaya baktığımız zaman özellikle Galatasaray tarafından yoğun bir tepki var. Evet, bunu görüyorum. Ama ben tepkilerin çok da haklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Belki bu söylediklerim taraftarları çok mutlu etmeyecek, rahatsız edecek ama ben Lale Orta'nın doğru bir isim olduğunu düşünüyorum. Kendisini de yani tanıyorum. Şahsen aynı ortamda bulunmuşluğum var. Kendisini tanıyan insanlarla konuştum. Yani ben umutluyum açıkçası. Doğru bir insan olduğunu düşünüyorum ama tabii ki sadece MHK Başkanı'nın doğru bir insan olması yeterli olur mu? Biraz da tabii ki sistemsel bir sorun da var orada. Bekleyip göreceğiz ama dediğim gibi eleştiri yapılacaksa bence önce bir göreve gelsin, başlasın, görelim, ondan sonra yapalım eleştirileri. Şu an eleştiri yapmak için bence biraz erken.
O zaman hem çok, bu arada biz gelmeden izleyicilerimiz gelmeye başladılar. Giresunspor maçında Icardi'nin kaçırdığı penaltı, Borini, Lucas Moura, Di Maria nasıl, yani bayağı bizden önce konuşulmaya başlamış. Ama ben önce Kaan Ayhan transferini bir konuşalım isterim. Sezon sonuna kadar kiralandı 400 bin euroya. Yani bu adamın Türkiye'de adının geçmediği takım yok. Sonunda birine yar oldu.
Yani en başta biz mutlu olduk spor medyası olarak. Kaan Ayhan'ın bir takıma imza atmasından dolayı. Yani yıllardır, yaklaşık 3 yıldır her transfer döneminde dediğin gibi Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor yazmadığımız yer kalmadı. Çünkü dış basın kaynaklı bir sürü iddia geliyordu. Yani haberlerin çoğu da aslında gerçekti. Her takım istedi Kaan Ayhan'ı. Şimdi bu transfer döneminde de işte Beşiktaş istedi ciddi bir şekilde Kaan Ayhan'ı. Sezon başında Fenerbahçe ilgilendi, Trabzonspor ilgilendi, yine Galatasaray ilgilenmişti. Kısmet Galatasaray'ymış Kaan Ayhan transferinde. Ben son derece olumlu yaklaşıyorum bu transfere. Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir profil. 3 bölgeyi birden oynaması. Evet, 3 bölgede bir baktığımız zaman evet süper mi oynuyor? Değil ama 3 bölgede de belirli bir oranda Galatasaray'a katkı verebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Okan Hoca'nın elini çok rahatlatacak bir kere. Hem 11 konusunda hem oyun gidişatındaki hamleler konusunda elini rahatlatacak. Yani oyunun belli bölümlerinde hoca istediği zaman işte Torreira'yı çıkartıp Kaan Ayhan'ı alabilir oyunu 6 numara pozisyonunda. Yine Sacha Boey'u çıkarıp yerine Kaan Ayhan alabilir hoca, sağ bek pozisyonunda oynatabilir. Stoper bölgesinde kullanabilir rahatlıkla. Yani dediğin gibi çok kullanışlı. Galatasaray için bence son derece önemli bir oyuncu. Mevcut formülde düşünürsek maliyeti de bence uygun. 400 bin euro dediğin gibi bir kiralık ücreti var.
Sassuolo'nun bu kadar hani ikna olması da şaşırttı beni.
Yani sözleşmesi bitiyor çünkü oyuncunun bir sezonu kaldı.
As başında.
Yani bir sezon sonra da oyuncu bedelsiz ayrılacaktı. Onlar da mecbur kaldılar biraz da. Çünkü yıllardır teklifi reddediyor Kaan'ı. Hem oynatmıyorlar hem de satmıyorlar. Enteresan bir tutumları vardı. Zaten Sassuolo kulübü bu konuda enteresan bir kulüptür. Yani ekonomisi güçlü bir kulüp. Kolay kolay kimseyi bırakmıyor. Yani işte orada Berardi var, takımın yıldızı, İtalyan milli takımının oyuncusu. Yıllardır İtalya'nın büyük kulüpleri istiyor, vermiyorlar. Öyle enteresan bir kulüp. Maliyeti de ben uygun buldum. Yani belirli bir maç sayısına çıkarsa, sanırım 16 maçın 8'inde 45 dakika oynarsa opsiyon devreye giriyor ki ben oynayacağını düşünüyorum. Sakatlık yaşamazsa. Zaten başlasın maçta göreceğiz. Bence son derece önemli ve kritik bir hamle Galatasaray için Kaan Ayhan transferi. Olumlu yaklaşıyorum ben.
Abi chatbox'tan gideceğim ben. Di Maria. Di Maria haberleri çok dolaşıyor medyada. Ne durumda?
Di Maria konusunda hem olumlu hem olumsuz söyleyeceğim şeyler var. Olumsuz tarafı şu anda Galatasaray'ın gündeminde değil Angel Di Maria. Onu net bir şekilde vurgulayabiliriz. İşin olumlu tarafına geçecek olursak sezon sonu için Galatasaray'ın ciddi hedefi. Ama orada bir kere öncelikle oyuncunun Juventus'taki durumunun netleşmesi gerekiyor. Sözleşmesi bitiyor sezon sonunda. Ama orada devam eder mi etmez mi o şu an biraz belirsiz. Juventus biliyorsun büyük bir kriz yaşıyor. Puanı silindi.
15 puan.
Daha yeniden küme düşürülmesi konuşuluyor soruşturmanın genişlemesi durumunda. Orada bir kere şunu söylemek istiyorum. Eğer ayrılırsa oradan Angel Di Maria bence Galatasaray'ın çok ciddi bir transfer hedefi haline gelir. Galatasaray'ın bu sene çizdiği vizyona baktığımız zaman bence son derece uygun bir oyuncu Galatasaray'ın vizyonuna Angel Di Maria. Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir bölge. Aynı zamanda ihtiyacı olan bir profil. Dediğim gibi sezon sonunda Galatasaray çok ciddi bir şekilde Di Maria gündemine alacaktır. Ama öncelikle orada oyuncunun bir kere Juventus'taki durumunun netleşmesi gerekiyor. Sezon sonunu bekleyelim. Sanırım Haziran ayı gibi çokça burada Angel Di Maria ile ilgili yayın yapacak gibi geliyor bana açıkçası.
Bu arada ısrarla sorulan bir soru var ama onu yayının sonunda konuşacağım ben. Biten transfer var mıdır? Ama Bir isim daha var. Yine görüyorsun abi chatbox'ta.
Aynen.
Eden Hazard.
Yani Eden Hazard ismi sezon başında gündeme geldi. Galatasaray oyuncunun şartlarını sordu Real Madrid kulübüne, Dünya Kupası öncesiydi. O dönem Hazard ayrılmak da istiyordu Real Madrid'den ama orada çok ciddi bir maaş problemi var. Yani 16 milyon euro civarı bir net maaşı var. Takımın en çok kazanan ismi. Karim Benzema'dan bile fazla kazanıyor. Yani vergileri düştüğümüzde işte 8 milyon euro civarında bir 10 milyon euro civarında bir maaşı var. Yani Galatasaray'ın bir kere bunu karşılaması mümkün değil. Yani yarısını bile karşılaması çok zor Galatasaray'ın. Ki ben Galatasaray için uygun bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Yani Eden Hazard'ın durumu malum, çok kilo aldı. Futboldan giderek uzaklaşıyor. Hem fiziki anlamda hem mental anlamda uzaklaşıyor. Dünya Kupası'nı çok kötü geçirdi. Mesela Di Maria için bunu söyleyemiyoruz. Halen oyunun içinde net bir şekilde. Hem kafa olarak hem fizik olarak net bir şekilde oyunun içinde Di Maria. Dünya Kupası'nda gördük. Finalde gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama Eden Hazard tam tersi bir görüntü içinde. Ben Eden Hazard transferini zaten şu an Galatasaray'ın gündeminde yok da eğer girerse de olumlu yaklaşmam açıkçası. Umarım Galatasaray böyle bir işe girmez. Hem mali anlamda bir sıkıntı olur hem de Galatasaray için bence çok olumlu bir transfer olmaz Eden Hazard işi.
32 yaşında. Hani aslında günümüz şartlarında kötü bir yaş değil bu.
Yaşlı şey değil.
Genç bir yaş yine ama
Yani Di Maria bildiğim kadarıyla daha yaşlı. 34 olması lazım Di Maria. Ama sahaya baktığımız zaman sanki Di Maria böyle 25'miş gibi duruyor. Eden Hazard 40 gibi duruyor. Bir de Eden Hazard, özür dilerim, Di Maria fiziki anlamda çok ince bir oyuncu. Ve çok genç duruyor sahada. Çok fit duruyor yani. Şu anda ben gözü kapalı alır Di Maria'yı 3 sezon kullanırım rahatlıkla yani. Öyle bir oyuncu. Ama Hazard için bunu söyleyemiyorum gerçekten de. Giderek futboldan kopuyor, uzaklaşıyor. Ben sanmıyorum Galatasaray'ın böyle bir işe gireceğini ama sezon sonunda tabii ki bekleyip görmek gerekiyor yine de.
ya Hazard biraz şey olabilir gibi geldi bana. Pek de iç açıcı.
Kumar olur. Yani kumar olur Galatasaray'ın Eden Hazard'ı alması ama soru işareti olur. Ama Di Maria şu an gelse ne vereceği belli Galatasaray'a. Çok büyük katkı verir. Çok büyük bir transfer olur. Ama Hazard için bunu söyleyemem gerçekten de. Büyük bir soru işareti şu anda.
Hazard'la ilgili şöyle bir şey de var. 7 yıl Chelsea'de forma giyiyor. 20 maç sanırım kaçırıyor.
Evet.
4 yıl Real Madrid'de hani hali hazırda 72 maç kaçırmış.
Yani oradaki sıkıntı şu oldu. Gider gitmez sakatlandı Real Madrid'e. Ve ardından da işte Vinicius Junior çıktı piyasaya, inanılmaz bir futbol oynamaya başladı. Ondan formayı kaptı. Bir daha dönemedi. Ardından da mental olarak toparlanamadı bir daha Eden Hazard. Çok büyük eleştiri alıyor. 100 milyon euroya gitmişti. O maliyetin altında da ezildi biraz. Ama dediğim gibi Eden Hazard umarım sağlıklı bir şekilde futbola döner. Ama ben sanmıyorum. Bu saatten sonra çok umutlu değilim Hazard için açıkçası.
Mental olarak ciddi sıkıntıları var gibi görünüyor.
Aynen.
Halihazırda bir de Seferovic durumu varken
Evet, kesinlikle yani Seferovic de döneminde.
o da benzer olarak sıkıntı yaşayan futbolcu.
Aynen.
Bununla ilgili bazı iddialar da vardı. Gidecek mi? Gitmek istemiyormuş. Yine Süper Lig ekiplerinden birine. Onda nedir son durum Seferovic'le?
Seferovic Celta Vigo'ya gitti. Yani aslında onun isteği İstanbul'da kalmaktı Seferovic'in. Çünkü o çocukların eğitiminin devamı için en azından bu sezonu burada bitirmek istiyordu. O yüzden Kasımpaşa'ya sıcak bakıyordu. Galatasaray da Kasımpaşa ile anlaşmıştı ama burada Benfica söz söyleyen kulüp olma durumunda. Çünkü oyuncunun tapusuna sahip. Benfica dedi ki oyuncunun ben Kasımpaşa'ya gitmesini istemiyorum. Piyasası düşer. Ben kulüp bulacağım dedi Seferovic'e ve Celta Vigo ile anlaştılar. Celta Vigo'ya gitti bunun üzerine. Bu şu anda İspanya'da Haris Seferovic. Gün içinde imzayı atacak, kiralık olarak gidecek. Zaten Galatasaray'la sözleşmesi bir yıllıktı. Bir opsiyon maddesi vardı. O şartlar zaten yerine getirilmedi oynama süresinden dolayı. Artık Galatasaray için Seferovic defteri kapandı. Sezon bitince de ya Celta Vigo'ya devam eder ya da Benfica'ya geri dönecek ama artık Galatasaray formasını giymeyecek. Kötü bir anı olarak bizim hafızalarımızda kalacak Haris Seferovic.
O zaman videomuzun başlığına döneceğim ben. Cimbom'da forvet ve orta saha harekatı.
Aynen.
Orta saha harekatının takvimin özel bir haberi var. Strasbourg forması giyen Habib Diarra ve Muhammed Kaba için menajerlerle görüşme halindeymiş sarı kırmızılılar değil.
Yani şimdi sorun hep aynı isimler farkındaysan dönüyor kulüplerimiz için ama bunun nedeni şu. Şimdi ara transfer döneminde gidip de oynayan oyuncuyu alamıyorsun. Zaten oynayan oyuncuyu almaya kalksan Fenerbahçe gibi işte 7 milyon 8 milyon euroyu kasadan çıkartman gerekiyor. O yüzden de ara transfer döneminde genellikle menajer önerileri üzerinden dönüyor işler biraz. İşte kulüplerinde mutsuz olan, hocasıyla sorun yaşayan, forma şansı bulamayan isimler menajerler aracılığıyla kulüplere öneriliyor. O yüzden de hep aynı isimler. Mesela Gravillon ismi hem Beşiktaş'a önerilmişti hem Galatasaray'a. Olmadı ikisi için de bu transfer ama ikisi için de konuşuldu. Yine Muhammed Kaba ismi mesela Valenciennes'te oynayan oyuncu. Fransa 2. Lig 2'de oynuyor. Önce Beşiktaş'a teklif edildi. Sonra Galatasaray'a önerildi bu oyuncu. Yani Galatasaray'ın şu anda ilgisi olan bir isim. Şunu belirtelim önce transfer planlaması ile ilgili. Okan Buruk özellikle ve özellikle Sergio Oliveira'yı yedekleyebilecek, gerektiğinde 6 numarada oynayabilecek bir oyuncu istiyor takıma. Şimdi Galatasaray'ın rotasyonuna baktığımız zaman belki her bölgeyi yedekleyebiliyor ama Sergio Oliveira yedekleme konusunda ciddi bir problem var. Sezon başında bu amaçla alınan Midtsjø şu ana kadar beklentiyi karşılayamadı. Bu anlamda hoca mutlaka oraya bir oyuncu takviyesi istiyor. 8 numara ve bazen de 6 numara oynayabilen bir oyuncu. Yine bir isim daha vereceğim burada. Beşiktaş'a önerilmişti. Jean Lucas.
Monaco formasını giyen oyuncu Brezilyalı. O da Beşiktaş'a önerilmişti. Hatta 2 gün evvel sanırım bunun haberini yapmıştık gibime geliyor. Ben bakayım notlarıma. Ve oyuncu şu anda Galatasaray'da önerildi. Oyuncu Monaco'da oynuyor ve forma şansı bulamıyor orada. Menajerler aracılığıyla Galatasaray önerildi. Jean Lucas, Monaco'nun Brezilyalı orta alan oyuncusu. Burada yönetim topu biraz Okan Buruk'a atmış durumda. Okan Hoca'nın buradaki kararına göre hareket edilecek ama Galatasaray kesin ve kesin bir 8-6 oynayabilen oyuncu almak istiyor. Orası net, planlamayı söylemek gerekirse. Yine bu planlamada işte stoper konuşuluyordu. Galatasaray stoper transferini tamamladı artık. Kaan Ayhan'ın gelmesiyle yönetim orada tercihini yerliden yana kullandı. Şimdi tabii ki yerli bir stoper alınması Galatasaray'ın transfer planlamasını değiştiriyor. Neden değiştiriyor? Çünkü Matias Ross büyük ihtimalle az önce Kaan da söyledi yayında kiralanacak. Orada oyuncunun oynaması gerekiyor gelişimini sürdürebilmesi için ve oynayacağı bir takıma gönderilecek Matias Ross Jensen. Otomatik olarak Galatasaray bir yabancıdan kurtulup yerine bir yerli takviyesi yapmış oluyor. Bu da Galatasaray'ın transfer planlamasını değiştirebilir. Ne anlamda değiştirebilir? İşte orta alana bir oyuncu alınmasını doğurabiliyor rahatlıkla böyle bir hamle. Artı Galatasaray'ın bir sol bek arayışı var biliyorsun uzun bir süredir. O sol bek transferi biraz sanki dondurulmuş gibi duruyor şu anda. Yani yönetim orada Okan Hoca ile görüştü. Okan Hoca işte Emre Taşdemir, Kazımcan, Dubois ile buraya kadar geldik. Bundan sonra da devam edebiliriz fikrine biraz daha yakın şu anda. Masadaki tek isim biliyorsun Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi transferi şu an biraz zora girmiş durumda. Yönetim sanki Uğur Çiftçi olmazsa sol bek almadan transfer dönemini tamamlayacakmış gibi duruyor. 8 Şubat'a kadar vaktimiz var tabii ki. Daha onu bekleyeceğiz. Ve forvete gelelim istiyorsan yavaştan forvet transferine. Tabii ki taraftarın en çok merak ettiği konu Seferovic'in ayrılığı sonrası daha da hızlandı görüşmeler. Galatasaray'ın ilk hedefi aslında David Fofana'ydı. Ama David Fofana işi olmuyor büyük ihtimalle. Buradan bir kötü haber verelim öncelikle. Neden olmuyor? Şimdi Chelsea kulübü oyuncu yeni transfer etti Molde'den. Orada hedef şu: oyuncuyu kiralamak ve gelişimini devam ettirmesini sağlamak. Ancak Chelsea kulübü Fofana'nın Galatasaray'da forma şansı bulabileceğine pek ihtimal vermiyor. Yapılan görüşmelerde dendi ki sizde Icardi var zaten, Gomis de var. Gelirse Fofana size direkt ilk 11 oyuncusu olamayacak. Yedek kalacak. O anlamda bizim hedefimiz bu değil. Biz oynayacağı bir takım oyuncuyu göndermek istiyoruz dediler ve Galatasaray'ı reddettiler. Hatta büyük ihtimalle gün içinde belki Nice kiralanması söz konusu olabilir. David Datro Fofana'nın, onu bekleyelim. Gün içinde öyle bir şey olabilir. Ve Galatasaray için %90 oranında Fofana defteri kapanmış gibi duruyor. Bir sürpriz gelişme, onu söyleyeyim hemen buradan, sıcak bir gelişme. Boupendza önerildi Galatasaray'a menajerler tarafından. Aaron Boupendza.
Aynen. İşte hep diyorum ya, aynı isimler konuşuyoruz sürekli. Menajer önerileri. İşte Beşiktaş'ın gündemindeydi biliyorsun Boupendza. Galatasaray'a teklif edildi, önerildi kiralık olarak. Burada Okan Hoca oyuncuyla alakalı bir karar verecek. Aslında profil olarak Galatasaray'ın isteklerine uyuyor. Çünkü Okan Hoca gelecek olan forvetin kanat bölgesinde de oynamasını istiyor. Boupendza işi olabilir. Okan Hoca eğer bu işe onay verir ve maliyetleri de Galatasaray'ın istediği düzeye gelirse Boupendza işi sıcak bir gelişme. Onu buradan belirtelim. Oyuncu sakat değil bu arada. Bir izleyicimiz yazmış. Oyuncu şu an
Sercan Bey yazmış. Bu Boupendza sakat.
evet, hayır, oyuncunun bir sakatlığı yok şu anda. Oyuncu son derece iyi durumda. Sağlam, sağlam durumda şu anda. Bir sakatlığı yok. Ama orada oynamıyor şu anda. Forma giyemiyor.
Hı hı.
İdmanları da çıkıyor kulübüyle. Herhangi bir sorun yok şu an oynamasına ya da gelmesine Boupendza'nın. Burada karar Okan Hoca'nın. Okan Buruk burada onayı verirse Boupendza'ya bu iş olabilir. Ama biraz daha lazım.
Bu arada çok affedersin abi. Sercan Bey gibi, Azat Bey gibi de Boupendza transferi hakkında yorumunuzu bize iletebilirsiniz. Burada biz de okuyalım. Bakalım ne düşünüyormuş taraftar. Diyeyim abi, sözü tekrar sana bırakayım.
Aynen. Yani Dembele denmiş, James Rodriguez denmiş. James Yunan basınının tamamen iddiasıydı. Galatasaray'ın gündeminde yok kesinlikle. Dembele Galatasaray'ın sezon sonu hedeflerinden bir tanesi. Angel Di Maria gibi. Sözleşmesi bitiyor Lyon'la ve sezon sonunda büyük ihtimalle boşta olacak Dembele. Galatasaray'ın sezon sonu hedeflerinden bir tanesi. Ama şu anda kesinlikle gündemde yok. Lucas Moura denmiş. Lucas Moura da Galatasaray'ın gündeminde yok şu anda. Galatasaray düşünmüyor. Direkt kanat oynayacak bir oyuncu düşünmüyor şu an yönetim. Tabii planlama değişebilir. Henüz daha bir hafta var önümüzde 8 Şubat'a kadar ama şu anda Galatasaray'ın gündeminde Lucas Moura da yok.
Abi o zaman hafif magazinli bir şey konuşalım. Boupendza'yı taraftarlarımız yorumlarken. Luka Jovic. İtalyan medyasına göre Galatasaray Fiorentina forması giyen Sırp yıldızla temasta. Jovic de Galatasaray'ı takibe almış sosyal medyadan.
Bir kere önce transferi konuşalım, sonra magazinsel kısmı konuşuruz. Yani olay şöyleydi aslında.
Tamam.
İtalyan basın dedi ki Fiorentina bir forvet transferi yapacak. Forvet transferi yaparsa Jovic de kiralıktı. Jovic'in sözleşmesinden çıkılacak. O zaman Galatasaray'a gelebilir tarzı bir haber vardı. Ama zaten transfer İtalya'da bugün bitiyor. Yani ve İtalyan basınına göre de Fiorentina forvet transferini gerçekleştiremedi. O yüzden Jovic takımdan ayrılmayacakmış gibi duruyor. Yani Jovic transferi bu saatten sonra çok zor. Olmayacakmış gibi duruyor. İşin magazinsel kısmına gelirsek iyi ki olmadı. Yani Galatasaray'ın gündeminde yeterince magazin var Wanda Nara abla nedeniyle. Zaten sürekli magazin basınıyla iç içeyiz. Konuşuyoruz burada sürekli.
Yani Jovic de çok sıkıntılı bir oyuncu. İşte Sırp milli takımında yaşananlar manşet oldu Dünya Kupası sırasında. Yani çok ayrıntıya girmek istemiyorum ama Aşk-ı Memnu tarzı bir şeyler olmuştu orada yani. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Ljajic, Luka Jovic'in evladının annesi ve Luka Jovic'in kendisi olmak üzere ilginç bir magazinel olay. Bu arada ben birazcık hemen yorumlara da bakacağım.
Tabii ki.
Bir izleyicimiz Boupendza için gelmesin demiş. Ondan sonra Gürol Bey demiş ki oynamayan topçunun bizde işi yok. Muhammed Bey peki başarılı olur mu diye sormuş. Erhan Bey hazır oyuncu lazım bize demiş. Genosuke Sakura bilmem ne bu. Boupendza kesinlikle alınmamalı demiş. Demiş. Pek sıcak.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Songül, ara transfer döneminde oynayan oyuncu dediğim gibi alamıyorsun zaten yani. Oynayan oyuncu işte Fenerbahçe aldı. 7 milyon euro bonuslarla 8-8,5 milyon euro maliyetin altına girdi. Yani hiçbir kulüp ara transfer döneminde oynayan oyuncusunu sana vermez. Şimdi nasıl ki Galatasaray'ın işte oynayan oyuncularını istiyorlar. Sacha Boey'u, Nelsson'u Galatasaray vermiyor. Yani diğer kulüpler için de bu geçerli. O yüzden de ara transferde siz bir oyuncu alıyorsanız yurt dışından özellikle birincisi ya oyuncu hocayla sorun yaşıyordur ya kadroya girmekte zorlanıyordur ya kadro dışıdır. Yani bir şey olması gerekiyor, bir sıkıntı olması gerekiyor. Yoksa oynayan oyuncuyu almak için çok ciddi maliyetin altına girmeniz gerekiyor. Yani o yüzden de şimdi Galatasaray Kaan Ayhan'ı aldı. Kaan Ayhan oynamıyordu orada. Oynamayan bir oyuncu getirdi. Yani Kaan Ayhan orada Sassuolo'nun ilk 11 oyuncusu olsa alamazdı Galatasaray. O yüzden de burada ara transferde yapılan hamleler biraz böyle sıkıntılar içerebiliyor. Bu Pensa'da evet uzun süredir oynamıyor. Al Arabi kulübünde bir sıkıntısı, problemi var. Ama dediğim gibi oynayanı da getiremiyorsun bir şekilde. Öyle bir sıkıntı var. Bekleyip görmek gerekiyor. Yani yönetim sürekli sürpriz yapabiliyor bu arada. Yani Kaan Ayhan işi sağ gösterip sol vurmak oldu bir anda. Kimse beklemiyordu. Bir anda gerçekleşti. O yüzden de taraftar bir kere sürprizlere hazırlıklı olsun bu bir haftalık süreçte. Hem işin ayrılık kısmında hem gelen kısmında. Bence çok hareketli bir dönem geçecek Galatasaray. Nasıl ki sezonun başında o bir haftalık süreç inanılmaz hareketliydi Galatasaray için. Çok heyecanlıydı. Ben yine bu kadar heyecanlı ve hareketli bir son bir hafta bekliyorum Galatasaray için.
Bu arada yayının başından beri Ahmet Bey ısrarla Borini'yi soruyor. Ben biraz daha sormazsam muhtemelen burada çok iyi bir diyalog olmayacak.
Evet.
Onun için ben soracağım. Ahmet Bey, Ahmet Demirel ısrarla Borini'yi soruyor. Ben de sorayım.
Tamam. Yani benim aldığım bilgi Galatasaray'ın Borini bilgisi yok. Kaldı ki Galatasaray'ın o bölgeye bir transfer arayışı da yok diye biliyorum. Yani Borini'nin oynadığı bölge işte forvet arkası oynayabiliyor, sol kanatta oynayabiliyor. Galatasaray'ın o bölgesi oldukça zengin. Yani Borini Fenerbahçe'nin gündeminde ama benim bildiğim yani Galatasaray'ın gündeminde yok. O yüzden olumlu bir şey söyleyemeyeceğim Borini ile alakalı.
Peki aman Allah'ım, yorumlar çok fazla geliyor. Sağ olun, var olun. Hızlıca okumaya çalışıyorum ben. Eyüp Bey demiş ki Icardi Nelson mantıklı bir takas değil. Böyle bir takas iddiası da var sosyal medyada.
Aynen gördüm. Yani 5 milyon euro verecekmiş galiba üstüne bir de Paris Saint-Germain.
Evet.
Yani ben hiçbir fikrim yok bu konuda. Hiçbir bilgim yok. Yani doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Evet, Paris Saint-Germain'in bir stoper arayışı var. İşte Inter'den Skriniar'ı almak istediler. Alamadılar, son anda yetişmedi falan ama ben zannetmiyorum Galatasaray'ın, daha doğrusu Paris Saint-Germain'in Nelson'la ilgili ilgisi olabileceğini. Ama olursa tabii ki Galatasaray'ın Icardi istediğini düşünürsek böyle bir şey gündeme gelebilir. Ben biraz mantık yürütme olduğunu düşünüyorum bu işin. Yani yakıştırma olduğunu düşünüyorum ama resmi olarak Galatasaray'ın ve Paris Saint-Germain'in arasında bir Nelson görüşmesi yok zaten.
Yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz. Ben yayın başında bir soru vardı. Onunla kapatacağım. Bir de yarın zaten maç var. Hafif onunla değiniriz. Biten transfer var mı? Az evvel bir izleyicimiz sormuş. Bugün transfer açıklaması gelir mi? Yarın da bir maç var. Bakalım neler olacak diyeyim, sözü sana bırakayım abi son olarak.
Yani bugün içine bir transfer açıklaması beklemiyoruz açıkçası. Galatasaray'ın iki oyuncu minimum almasını bekliyorum. Bir orta alana takviye yapmasını, bir de kanat forvet bölgesine, yani forvet oynayabilen bir kanat oyuncusu almasını bekliyorum. Asıl bölgesi forvet ama kanatta da takviye edebilecek takıma bir oyuncu bekliyorum. Bir ihtimalde bir sol bek transferi. Çok sıcak olmasa da Galatasaray'ın gündeminde. Maça geçecek olursak tabii zor bir fikstür Galatasaray için, yoğun bir fikstür. Ümraniye, Trabzonspor üst üste iki maç. Ben bir ihtimal yarın Okan Hoca'nın belli bölgelerde rotasyona girebileceğini düşünüyorum. Ciddi yıpranan ve yorulan oyuncular var Galatasaray'da. Mesela örnek vermek gerekirse Victor Nelsson bunlardan biri. Yine Lucas Torreira çok yıprandı son dönemde. Yarın belki bir Berkan Kutlu Torreira değişimi olabilir. Belki savunmada yine bir Emin Bayram, Kaan Ayhan bir olabilir. Abdülkerim Bardakçı ile hoca onu oynatabilir. Nelsson'u biraz dinlendirebilir. Sacha Boey belki dinlenebilir. Dubois sağda, solda Emre Taşdemir olabilir. Yani dediğim gibi hoca yarın birkaç bölgede rotasyona gidebilir diye düşünüyorum. Çünkü ardından da Trabzonspor maçı var. 3 gün sonra hemen hiç çok fazla vakti yok Galatasaray'ın. Dinlenme şansı yok. Ama Galatasaray için tabii ki hep olumlu şeyler konuşuyoruz. Fikstür avantajı var Galatasaray'ın ligin 4 puan zirvesinde, işte 5 maçın 4'ünü İstanbul'da oynayacak falan. Galatasaray için Ümraniye maçı da bence son derece önemli bir maç. Zor bir maç olacak. Çünkü her maç artık zor. Her rakip iyice bir direnç gösteriyor Galatasaray. İşte Giresun maçı kağıt üzerinde kolay gibi gözükse de oyun öyle değildi. Çok zorlandı bence Galatasaray. Ümraniye'de dirençli bir takım. Zaman zaman enteresan işler yapabiliyor. Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum yarın ama çok da kolay bir maç olmayabilir açıkçası. Ciddiyet gerekiyor yarın Galatasaray için öncelikle.
Icardi'nin yarınki maçla ilgili de bir paylaşımı var. 50 bin aslan yarın görüşürüz demiş.
Çok motive Icardi.
Icardi köşemizi de bugün doldurmuş olduk paylaşımla. Sürekli var Icardi.
Aynen, aynen. Ama futboluyla olsun. Hep onu konuşalım. Bize mutluluk veriyor.
Abi o teşekkür ederim.
Icardi çok forma, çok motive. Umarım böyle devam eder.
Ya böyle bazı insanların garip bir aurası var. Ne yaparsa yapsın. Ondan soğuyamıyorsunuz ya da bir şekilde dikkatinizi çekiyor. Icardi'de de böyle bir şey var.
Aynen. Sadece futbol değil, müthiş bir karizması da var Icardi'nin. Kesinlikle katılıyorum ve yani Galatasaray taraftarının belki de son yıllarda en çok etkilendiği oyunculardan bir tanesi oldu Mauro Icardi. Bu sadece futbolla açıklanamaz. Dediğin gibi orada bir aura var, bir karizma var. Çok önemli Icardi Galatasaray için. Umarım uzun yıllar buralarda izleriz Icardi'yi.
Kendisiyle de bu Wanda Nara konusunda karşıma alıp konuşmak istiyorum. Tabii bunu ben istiyorum. Bir kendine gel, bir çeki düzen ver kendine lütfen diye. Hayırlısı artık. Abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Yayınımıza da çok fazla ilgi gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince yorumları okumaya çalıştım. Soruları sormaya çalıştım. Ama biz ayrılan sürenin de sonuna geldik. Bir sonraki yayınlarda ve yayınlarımızda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.